Arkadaşlar Ramazan alış ben yine muhteşem bir yere geldim. Murat Etike'nin yanına geldim. İGF'nin vazgeçilmez hakemlerinden. Kendisi Roberto Carlos. Kuşları da ona benzemiş. Kemik kıranlardan. Murat bu ne yapıyor?
Bu kızmış biraz işte çalışıyor. Demin uçurdum. Hazır kuş zaten.
Kaç tane atıyor?
Vallahi 20'nin üzerine atlar. Kızmış ama biraz gevşemiş.
Arkadaşlar yavru dumanlı dişi 20'nin üzerinde atlar, sesli soluklu diyor. Utanıyor, video çıkamıyor. Ben utanma diyorum.
Ya bak.
O utanıyor. <laughs> 20'nin üstünde atlıyor, bilginiz olsun. Alttan elifli dumanlı dişi. Getir Muru.
Şu kalkışını çekelim abi.
He?
Şu kalkışını çekelim.
Murat şu Arap'ın kalkışını çek. Şey, güzel.
Rüzgar çok.
Bu da beyaz erkek yavru.
Bu ne yapar?
Vallahi kuşlar kızmış hep. Bu 2 saat falan uçuyor.
He.
Geliyor gidiyor yani öyle.
Tamam ne yapıyor ama? Güzel mi?
4-5 takla. 15 metre, 20 metre. Yukarıdan 5-6 metreden.
Tamam, kaç tane? 15-20 tane mi görüyor?
Yok 12-13 tane. Daha yeni yeni daha kızmış.
12. Arkadaşlar yavru ön tepe beyaz. 12-13 tane.
Yeni eşledim. Yeni eşlemiştim.
Ha, yeni eşlemiş.
Kuşlar şişti görüyorsun. Yeni yavrular var. Bir sürü kuş.
25-30 metre arası oynuyor değil mi?
Evet.
25-30 metre arası. Ön tepe beyaz. Güzel, şu kuşu göster. Bakın yandan ibikli. Sesli soluklu çalışıyormuş. Bilginiz olsun. Eşe vurmuş. Beyaz. Bir tane daha beyaz var burada.
Uçuyor tabii.
Kuşlar hep eşte. Güzel yavrular almış.
Bu beyaz yumurta kardeşi beyazın.
Vay maşallah. Evet Yücel. Az önceki beyazın yumurta kardeşi.
Havayı başta.
Bu havayı başta
5 takla, 6 takla, o da 15 metre, 20 metre. Güzel sürüyor.
5 takla 6 takla 15-20 metre. Arkadaşlar kuş çok sıkı. Çok sıkı. Bu da az öncekinin kardeşi.
Bu da tepeli.
Bakın bunun ibiği düz. Çok sıkı, acayip sıkı. Mükemmel. Bu.
Bu da gevşemiş. Çok şeker çok güzel, bu hazır.
Arkadaşlar ön tepe Arap hazır. Murat bunun metreleri ne?
Bu 20 metre, 25 metre ama bu çok kızmış. Gevşemiş biraz. Demin sen de gördün zaten.
20-25 metre arkadaşlar. Arap dişi
Çok kızgın ama.
mükemmel. Yavrulardan da ver. Yavrulardan da.
Evet bakın.
Bu da demek ki çok çalışan dumanın kardeşi.
Çok çalışan dumanlının kardeşi.
İşte.
İkisi de mi?
Evet.
Şurada bir tane mavi vardı ya.
Ben daha denedim. Denedim de iyi şunun da göreyim bu arada.
Aşırı.
Göreyim onları. Göreyim.
Onu ver ya. Bu kadar yavruyu ne yapacaksın? Bir tane.
Fazla yavru verdim ha, daha ne istiyorsun?
Bir tane daha ver.
Bunlar çalışan dumanlar bunlar.
Bir tane daha ver ya.
Ayıp ediyor burada.
Evet arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Murat, işi diyor mu?
Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.
Alanlar nasıl kuş alıyor onu da söyle.
Valla gidiyorsun bana zaten.
Alanlar kalite alıyor. Evet, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.